Özge ve Gökberk Demirci severler, kanalıma hoş geldiniz. Yine yeni ve göz alıcı görüntüyle karşınızdayım. Arkadaşlar, Özge Yağız ve Gökberk Demirci birlikte bildiğiniz üzere bir eğlence mekanında görüntülenmişti. Gökberk Demirci'nin Özge Yağız'a ihaneti herkesin dikkat odağına çevrildi. Gökberk Demirci'nin gizli görüntüsü bir kadınla görüntülenmesi herkesin dikkatini çekti. Gökberk Demirci'nin yanındaki gizemli güzel kim? Gökberk Demirci ve Özge Yağız'ın ilişkisi ve ilişkinin son boyutu. Yepyeni görüntüler ve yeni haber sizlere özel kanalımızda. Hoşça kalın.